Komutanım, birader fotoğrafları yolladı. Bu değil. Bir öncekine bir daha bakayım baba. Yok, bu da değil.
Eyvallah Seyfi.
Afiyet olsun.
Bir dakika, bir dakika. Bir öncekine gelsene. Komutanım bu. Vallahi billahi bu.
Bundan emin misin Yörük?
Eminim komutanım. Adımın Haydar Bozkurt olduğu kadar eminim. Bu.
Seyfi. Aha, sıra bana geldi. <laughs> Vallahi bekleye bekleye canım sıkıldı ya.
Bak, senden isteyeceğim şeyi yapmak zorunda değilsin. Ve sana fazla imkan veremem. Daha da önemlisi güvenliğini sağlayamam.
Vallahi ya. Aşk olsun albayım ya. Vallahi kalbimi kırdınız ya. Ya ben sizler için canımı feda ederim. Ne demek ya? Hele de bakayım. Bu bet suratlı adamı mı yakalayacağım?
Evet. O adama kesinlikle ulaşmamız lazım.
Yaralı Ünal.
Senin yaralı sıfatın.
Tamam albayım, bu iş bende. O zaman ben gidiyorum.
Dikkatli ol Seyfi.
Komutanım, kardeşinize ulaşabildiniz mi?
Hayır, daha değil. Ama arayacağım bir yer daha var.
Anladım komutanım.
Çoluk çocuk perişan olmuştur şimdi erenler. Yani dayanırlar da en azından bizim iyi olduğumuzu bilseler.
Benim de aklım evde. Annem perişan olmuştur şimdi. Ama polis gözetim var biliyorsun. Bazen var ya, hayatlarını mahvettiğimi düşünüyorum. Kadıncağızın bütün ömrü bana bir şey oldu mu olmadı mı diye düşünerek geçti.
Asker böyledir işte. Savaşır. Bedelini sevdikleri öder. Yapacak bir şey yok. Vatan sağ olsun diyeceğiz.